Sevgili arkadaşlar, sevgili çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. sınıfın 6. ünitesinin ilk bölümü olan denetleyici ve düzenleyici sistemler bölümünün ikinci aşaması diyelim. İç salgı bezleri ve hormonlar konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Sevgili arkadaşlar, hatırlarsanız denetleyici ve düzenleyici sistemin temel görevi vücudun birbiriyle iletişimini denetleme, düzenleme faaliyetlerini gerçekleştirmek idi. Bunu aslında iki tane küçük sistem bir araya gelip yapıyordu. Yani küçük dememe bakmayın, aslında çok devasa şeyler bunlar ama iki sistemi bir arada aldığımız için bu ifadeyi kullandım. Peki neydi bu? Bir, sinir sistemi. İkincisi ise iç salgı bezleri. Geçtiğimiz derste zaten sinir sistemini işledik. Yapı organlarından, görevlerinden bahsettik. Bugün ise iç salgı bezlerinden bahsedeceğiz. Genel olarak iç salgı bezleri vücudumuzdaki sistemlerin çalışmasında sinir sistemine yardımcı olur. İç salgı bezleri görevlerini yavaş, uzun sürede ve sürekli gerçekleştirir. Bakın bu bakımından sinir sisteminden biraz farklı. Sinir sistemi neredeyse ışık hızına yakın hızlarda çalışıyordu, değil mi? Elektrik sinyalleri vücudumuzda, sinir sistemimizde, nöronlar arasında çok hızlı hareket ediyordu. Fakat iç salgı bezlerinde bunun tam tersi bir durum söz konusu. Yavaş ve uzun süreli. Sinir sistemi için ne diyoruz? Hızlı ama kısa süreliydi. Evet, iç salgı bezlerimiz kana özel salgılar gönderirler ve bu salgılarla aslında görevlerini yerine getirirler. İşte bizim bu yaşamsal birçok faaliyetimizde görevli olan salgıya verdiğimiz isim sevgili arkadaşlar hormondur. Hormonu unutmayalım. Duyuyorsunuz belki bir kötü olarak, kötü bir kelime olarak belki birçoğunuzun zihninde şöyle kalmış olabilir. Ya işte meyveler, sebzeler hormonlu, bunlar iyi değil gibi. Evet, aslında aşırısı tabii ki de zarar. Hormonlar biraz sonra göreceğiz. Büyümeyi, gelişmeyi destekleyen yapılar. Tabii insanoğlu bunu keşfettikten sonra yapay bir şekilde hormonlar üretip tarımda, hayvancılıkta daha verimli ürünler elde etmek için maalesef kullandılar. Bu da doğal dengeyi ne yaptı? Bozdu. Ama buradaki hormonlar doğal hormonlar. Yani bizde normalde olması gereken doğal hormonlar, yani kötü hormonlardan bahsetmiyoruz. Hormonların en önemli özelliği kan yoluyla vücutta dolaşırlar.
Bakın vücudumuzda birçok salgı vardır ama hepsi kana geçmez. İşte iç salgı, dış salgı deriz bunlara. İç salgı bezleri, dış salgı bezleri. Hormonlar iç salgı bezleri tarafından salgılanır ve kana. Kan yoluyla da tüm vücuda gider. Hedef organa iletilir ve o organ tarafından bir mesaj gibi düşünün sevgili gençler hormonları. Yani biraz sonra söyleyeceğiz. Herhangi bir salgı bezinden salgılanıyor. Kan yoluyla aslında tüm vücuda gidiyor. Ama bir tane organ onu alıp gereğini yerine getiriyor. Diğer organlar sanki onu görmezden geliyormuş gibi düşünebilirsiniz. Yani bir mesaj var. Sınıfta 30 kişiye gönderiyorum bu mesajı. Ama öğrencilerden bir tanesi kalkıp o mesajın gerekliliğini yerine getiriyor. Dediğimi anlayabildiniz mi? Yani hedef organa yönelik hormonlar üretirler. Her hormonun görevi de farklıdır. Şimdi bunların ayrıntılarından bahsedeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, vücudumuzda onlarca yüzlerce hormon var. Fakat biz vücudumuzdaki 5 temel iç salgı bezinden salgılanan hormonlarla ilgileneceğiz. Bunların yerleri önemli. Sorularda gelebiliyor. Şöyle ne diyelim? Kafatasımızda hipofiz bezimiz var. Bakın buradan iç salgı bezi üreteceğiz. Gırtlağımızda tiroid var. Pankreasımız var hemen karaciğerimizin altında. Bir midemizin de aşağısında kalıyor. Sonra böbreklerimizin üzerinde bulunan böbrek üstü bezleri var. Bir de üreme organlarında bulunan eşeysel hormonlar dediğimiz, eşeysel salgı bezleri dediğimiz salgı bezlerimiz var. Bunlardan şimdi gelin bakalım hangi hormonlar salgılanıyormuş ve bu hormonlar ne işe yarıyormuş. Evet, bir numara hipofiz bezi. Bakın arkadaşlar, nasıl ki sinir sistemimizde patron beyinse burada da aslında patron, yani iç salgı bezlerinin patronu hipofiz bezidir. Hem kendine ait görevleri vardır hem de diğer iç salgı bezlerinin kontrolünü, denetlemesini ve düzenli bir şekilde çalışmasını gerçekleştirir. Hipofiz bezimiz biraz önce yerini öğrendik. Kafatasımızda, başımızda bulunuyor. Temel görevi iç salgı bezlerinin çalışmasını denetler ve düzenler. Bunun haricinde kendine ait bir görevi de vardır. O da salgıladığı büyüme hormonu ile büyümeyi sağlar. Evet, eğer büyüme problemi yaşıyorsanız bunun sebeplerinden bir tanesi hipofiz bezinizden salgılanan hormonla ilgili bir problem olabilir. Bak, kesinlikle bu demiyoruz. Beslenme problemleri olabilir, bir sürü problem var ama büyümeyi kontrol eden hormon buradan salgılanıyor. Peki az salgılanırsa ne olur? Maalesef cücelik dediğimiz bir hastalık olur. Çok salgılandığında da devlik ortaya çıkabiliyor. İç salgı bezlerinin ve sinir sistemi arasındaki bağlantıyı, uyumu, ne diyelim eşgüdümü sağlamak da yine hipofiz bezinin görevidir. Yani iç salgı bezleri kendi başına bir cumhuriyet değil.
Denetleyici, düzenleyici sistemin bir unsuru ama sinir sistemiyle de mükemmel bir uyum içerisinde. İşte aradaki bu bağlantıyı sağlayan da hipofiz beziymiş. Yani iç salgı bezlerinin patronu. Tiroid bezi. Şöyle gırtlağımızın iki yanında bulunan oldukça küçük bezdir. Salgıladığı hormonun ismi tiroksindir. Bakın iç salgı bezi ve salgıladığı hormon karşılaştırması, eşleştirmesi bize soru olarak sıklıkla gelecektir. Onun için iç salgı bezi ile salgıladığı hormon olmazsa olmazsa olmazımız. Tiroid bezi ne salgılıyormuş? Tiroksin hormonu salgılar. Peki ne işe yarar? Sevgili arkadaşlar, bu da vücudumuzun aslında kimyasal dengesini sağlar. Yani kanımızın bir kimyasal yapısı vardır. Hücrelerimizin bir kimyasal yapısı vardır. Bu yapı sağlanmak zorundadır. Yani oradaki minerallerin dengesi, işte asidik, bazik olma durumu, vücudumuzun kimyası diyelim daha doğrusu genel olarak sağlar. Bununla beraber büyüme ve gelişmeyi de destekleyici, etkileyici görevleri vardır. İşte dediğim gibi en önemli görev vücudumuzun kimyasal dengesini sağlamak. Peki bu az veya çok salgılandığında ne olur? Sevgili arkadaşlar, duymuşsunuzdur, halk arasında guatrım var derler. Bazen böyle iç guatr olur, daha tehlikelidir. Bazen boğaz böyle şişer insanların az veya çok salgılanmasında guatr hastalığı meydana gelir. Bazı insanlar işte bende şey var, guatr var, kilo alamıyorum derler veya çok kilo alıyorum. Guatr bezlerinin, tiroid bezlerinin çok veya az çalışması vücut kimyasını hızlandıracağı için bazı insanlar ne kadar yerlerse yersinler bakarsın bir deri bir kemik. Bu da tiroid bezi ile ilgili bir sıkıntı olduğu anlamına gelebilir. Evet, bir diğer bezimiz pankreas. Pankreas diğer bezlerden biraz farklı sevgili arkadaşlar. Diğer bezlerimizin hepsi iç salgı bezi. Fakat pankreas aslında bir karma bez. Hocam karma bez ne demek? Bazı yapılar var ki hem kana hormon salgılıyorlar hem de vücudun çeşitli organlarına başka salgılar salgılıyorlar. Bunlara biz karma bez diyoruz. Pankreas da böyledir. Nasıl? Bakın sindirim için gerekli olan bir enzim salgılar ve bunu ince bağırsağa gönderir. Yani sadece hormon salgılamıyor. Bunun dışında başka sıvılar, enzimler de salgıladığı için biz buna karma bez diyoruz. Bakın burada da görüyorsunuz. Peki hormon tarafına gelelim. Yani bugünkü konumuza. Hormon tarafında da yine çok çok önemli insülin ve glukagon dediğimiz hormonları salgılar. Bu hormonlar Vücudumuzun kan şekerini düzenler. Evet, şeker hastaları çok yaygın maalesef. İşte bu pankreas bezinin salgıladığı insülin ve glukagon hormonlarının dengesizliğinden meydana gelen bir rahatsızlıktır. Yetersiz insülin salgılandığında gördüğünüz gibi şeker hastalığı meydana gelir. İnsülin ve glukagonla insülin kan şekerini düşürücü, glukagon ise yükseltici bir etkiye sahiptir. Bunlar dediğim gibi yani gerektiği kadar salgılanmıyorsa şeker hastalığı problemi maalesef bizleri beklemektedir. Evet, ismiyle alakası olmayan aslında bir bez, böbrek üstü bezi. Yani ismiyle şöyle alakası yok. Aslında evet, yeri böbreğin üstünde ama böbrekle bir alakası yok. Hiçbir bağlantısı yok. Yani bu bakımdan bir karıştırma yapmayalım. Sadece böbreğin üzerinde böyle iki tane şapka gibi duran bezlerdir. Ama çok çok önemli görevleri var. Neymiş onlar? Korku, coşku, heyecan ve öfke anında metabolizmamızı hızlandıran adrenalin dediğimiz hormon salgılar. Hani böyle korktuğumuz zaman değil mi birden kalp atışlarımız hızlanır, soluğumuz hızlanır, göz bebeklerimiz büyür. İşte bunu sebep olan şey o esnada salgılanan adrenalin hormonudur. Hatta adrenalin çok güçlü bir hormondur. İnsanın ne diyelim kaplan gücüne çıkmasını bile sağlayabilir. Hocam ne diyorsunuz? Bazen sevgili arkadaşlar insan kendi gücünün sınırlarını aşabilir. Mesela hep ne diyelim milli kahramanımız duymuşsunuzdur Seyit Onbaşı değil mi? 250 kiloluk mermiyi tek başına topa sürüp de attığı herkesin malumu. Peki benim hatırladığım kadarıyla yanlış da olabilir ama savaştan sonra galiba tekrardan Seyit Onbaşı'ndan onu kaldırmasını istemişler. Kaldıramamış. Ve demiş ki bu işte iman gücüyle. Tabii ki bunlar da var. Ama işte orada iman gücü belki adrenalin patlamasına sebep olup fiziki olarak da o bedenin o güce erişmesini sağlayabiliyor. Bu da vücudumuzun bir nevi bir savunma mekanizması olarak düşünülebilir. Evet, son olarak sevgili arkadaşlar eşeysel bezler. Diğer dört bezimiz dişilerde ve erkeklerde, yani bayanlarda ve erkeklerde ortak olarak bulunan bezler. Bir farklılık yok. Hepsinde aynı görevleri yerine getiriyorlar. Fakat eşeysel bezlerde durum biraz daha farklı. Yani bayanlarda da var eşeysel bez, erkeklerde de var ama aynı görevleri yerine getirmiyorlar. Nedir farklılık? Bayanda olan bezler, eşeysel bezler. Bu arada üreme organlarında bulunduğunu hatırlatalım. Bayandaki eşeysel bezler bayana ait, dişiye ait özelliklerin ortaya çıkmasını sağlarken erkeklerde bulunan eşeysel bezler erkeklere ait vücut yapısının, vücut özelliklerinin ortaya çıkmasını sağlar.
Erkeklerde testislerde testosteron, dişilerde de yumurtalıkta östrojen olarak salgılanır. Yani erkeklik hormonu testosteron, dişilik hormonu östrojen olarak düşünebilirsiniz. Bunlar dediğim gibi erkekte erkeğe ait, bayanda ise bayana ait gerek bedensel gerek ruhsal özelliklerin ortaya çıkmasını sağlayan şeylerdir. Bakın hormonlar sadece fiziksel, bedensel değişikliklere veya aktivitelere sebep olmaz. Ruhsal durumumuzu da tamamen ne diyelim düzenleyen hormonlardır. Bazen kendimizi çok neşeli hissederiz, bazen içe kapanık hissederiz. Bunların aslında hormonlarla da alakası var. Yediğimiz içtiğimiz gıdalar vücudumuzdaki hormonları tetikleyebilir. Mesela derler ki çikolata yediği zaman insanda mutluluk hormonu salgılanıyormuş. Ondan dolayı bütün insanlar çikolata yemekten hoşlanıyor. Bu gibi bilimsel çalışmalar da var. Şimdi sevgili arkadaşlar, eşeysel bezlerden salgılanan ve cinsiyete has özelliklerin oluşmasını sağlayan hormonlar her durumda, yani doğduğumuz andan itibaren bizde salgılanmaz. Ne zaman bunlar salgılanmaya başlar? Bizim cinsiyet özelliklerimizin ortaya çıkmaya başladığı dönemde. Ne diyoruz biz bu döneme? Ergenlik dönemi diyoruz. Evet, bu dönemde hormonlardaki salgılanma artıyor. Yani aslında var ama çok az diyelim. Ergenlikle beraber artıyor ve bu da bizde müthiş bir hem duygusal hem de bedensel değişikliğe neden oluyor. Bu süreç kızlarda ve erkeklerde tabii ki farklı şekillerde meydana geliyor. Her ne kadar ortak noktalar olsa da. Peki nedir bu farklılıklar? İsterseniz gelin bunları inceleyelim. İlk olarak sevgili arkadaşlar, biz farklılıkları bedensel ve ruhsal olarak ikiye ayırıyoruz. Yani bedenimizde oluşan değişiklikler, bir de psikolojik ruhsal durumumuzda oluşan değişiklikler. Kızlarda görülen bedensel değişiklikler, işte göğüslerde belirginleşme, yumurtalıklarda yumurta üretiminin oluşması, adet görme, omuzlarda yuvarlaklaşma, sesin incelmesi. Kısaca biz bunu bayana ait bir vücut şeklinin ortaya çıktığı değişiklikler olarak düşünebiliriz. Erkeklerde ise yine erkek vücuduna ait özelliklerin ortaya çıkması, sakal, bıyık çıkması, sesin kalınlaşması, üreme hücrelerinde sperm hücrelerinin üretilmesi, omuzların gelişmesi, yine üreme organlarının olgunlaşması. Bu aslında dişilerde de erkeklerde de görülen ortak bir değişikliktir. Burada ise olan ortak değişiklikleri görüyoruz. Kızlarda ve erkeklerde görülen ortak değişiklikler işte boy ve kilo artışı. Bu dönemde hızlı bir boy ve kilo artışı olur. Deride yağlanma ve buna bağlı olarak sivilce oluşumu. Ya neden bu kadar çok sivilce çıktı, çirkinleştim, süsüm püsüm bozuldu. İşte bu aslında ergenliğin getirmiş olduğu bir değişim. Vücudun belli bölgelerinde tüylenmeler, ter salgısının artması ve kas gelişiminin artması da yine kız ve erkeklerde görülen ortak değişikliklerdir.
Peki ruhsal olarak neler değişir? Sevgili arkadaşlar, artık birey burada yavaş yavaş ne diyelim yetişkinliğe doğru adım atıyor. Yani çocukluk ile aslında yetişkinlik arasındaki bir geçiş dönemidir ergenlik. Ve bir insan eğer ergenlik dönemini gerçekten sağlıklı geçirirse hem bedensel hem de ruhsal olarak ileriki yetişkinlik döneminde çok daha sağlam, sağlıklı bir karakter ve beden yapısına sahip olacaktır. Ruhsal değişimlerden birincisi kimlik arayışıdır. Bu toplumdaki yerini sorgular ve toplumda bir yer edinmek ister. Yani ben de varım demek ister, beni de görün demek ister, benim de bir karakterim var demek ister. Burada kendini böyle biraz ispatlamak ister, değil mi? Bu sizlerde de oluyor, olacaktır. Normal bir şey. Herkesin farkında olunmasını ister. Ezik olmak istemez, yani öyle söyleyeyim. Burada insan böyle biraz daha başını kaldırır toplumda. Bağımsızlık arayışı. Evet, daha önce anne, baba veya arkadaşlarına bağlı kalan birey burada biraz daha kendi ayaklarının üzerinde durmak, kendi kararlarını alma gibi bir düşünce yapısına girer. Doğrudur ama öyle ben başımı alıp giderim demek anlamına gelmiyor bu. Tabii ki fikirlerimiz olacak ama yine bunu ailemize danışarak, büyüklerimize danışarak hayata geçirmeye çalışacağız. Evet, bu dönemin en sıkıntılı dönemlerinden, özelliklerinden bir tanesi de duygusal dalgalanma. Çocuk bir gün geliyor dağların tepesinde, bir gün geliyor yerlerin dibinde. Yani ruhsal dalgalanmalar çok fazla oluyor. Ayrıca utangaçlık, ani öfke patlamaları, dediğim gibi gün içerisinde ani duygusal dalgalanmalar, sabah çok iyi, öğleden sonra bakıyorsun moral 0, 0, 0. Onun için bunlar normal. Yani biz bunları niye anlatıyoruz? Bunların normal olduğunu bilin diye. Yarın bir gün başınıza geldiği zaman ya bu nedir, bu nasıl bir derttir, hep de benim başıma geliyor demeyin. Hep de sizin başınıza gelmiyor. Herkesin başına geliyor. Bunlar gayet normal şeyler. Zaman içerisinde karakterinizle birlikte bunlar oturacak. Hiç merak etmeyin. İletişim kurma isteği. Evet, bazı bireyler kendine kapanmayı tercih ederler ama çoğunluk arkadaş grupları edinme ve sürekli bir iletişim içerisinde olma durumunu tercih ederler. Kendini anlatma. Bu dönemin yine belirgin özelliklerinden bir tanesidir. Ayrıca zihinsel değişimin çok hızlı olduğu bir dönemdir. Bu döneme kadar artık somut olarak ne diyelim anlayabilme kabiliyeti gelişip kendini soyut kavramları da anlayabilmeye bırakacaktır. Yani matematikte mesela yaparken birinci, ikinci sınıfta ne yapıyorduk öğretmenlerimiz bize? Fasulyelerle değil mi 3 ile 5'i toplamayı öğretiyordu. Yani çocuk çünkü zihninde bunu hayal edemiyor. İstese de edemez. Çünkü zihinsel bir gelişim o seviyede değil. Ama işte dediğim gibi bu yaşlardan itibaren, ki bu arada bu kızlarda 10-11 yaşlarında, erkeklerde 12-13 yaşlarında başlayan bir süreçtir.
Ama bölgesel farklılıklar var. Sıcak iklim kuşağında 8-9 yaşında bile ergenlik çağına girenler var. Soğuk bölgelerde 13, 14, 15 yaşlarına kadar girmeyip 14-15'ten sonra girenler var. Veya ailesinin genetik yapısına bağlı olarak değişiklikler var. Yani şöyle bir şey demeyin. Ben 12 yaşıma geldim, ergenlik çağına henüz girmedim. Veya ben 10 yaşında girdim, bu nasıl? Evet, burada felaket derecede bireysel farklılıklar var. Herkes kendine ait bir cumhuriyet. Dolayısıyla ben niye oldu, ben niye olmadı gibi karamsarlığa düşmeyin. Zamanı vakti geldiğinde herkes bu süreci yaşayacaktır. Peki bu dönemi hocam ne yaparsak biz sağlıklı geçirebiliriz? Evet, bu maalesef kötü alışkanlıkların ve iyi alışkanlıkların aslında edinildiği dönem bu dönem. Onun için zararlı alışkanlıklardan mutlak surette uzak durmalıyız. Peki bunun için ne yapabiliriz? Kendimizi hobiler edinmek, spor yapmak, arkadaş çevresine dikkat etmek. Bakın yani arkadaş bana demiş ya, bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim. Onun için arkadaş çevresi çok çok önemli. Merak had safhada olur. Ya şu affedersiniz sigara acaba erkeklerde çok olur. Nasıl bir şey acaba? Ya babalar içiyor, adamlar içiyor. Ben de bir tane içsem acaba? Aman Allah'ım. Bir başlarsın ondan sonra ömür boyu pişmanlık. Bir tane içeyim daha içmem veya bir tane tadına bakayım, bir tane kokusuna bakayım. Aman Allah'ım. Kesinlikle bu merak duygusunu bu şekilde tatmin etmeye çalışmıyoruz sevgili arkadaşlar. Ve ayrıca hani kendine kapanır, özgürlüğü olmak ister deyip de her kararımızı kendimiz alıp yanlış yollara sapmayalım. Mutlaka aile, öğretmen, okullarımızda psikolojik danışmanlarımız var. Bunlarla fikir alışverişinde bulunarak bu dönemin sağlıklı geçmesini sağlayabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, bu bölümün son konusu da buydu, ergenlikti. Ergenlik gerçekten çok önemli. Hayatımızda eğer dediğim gibi sağlıklı bir ergenlik geçirebilirsek karakterimiz ve yetişkinliğimiz de çok çok daha iyi, güzel olacaktır. Ayrıca bu dönem yavaş yavaş insanın kendini tanıdığı, neyi yapabilip neyi yapamayacağını tespit edebildiği ve buna göre meslek seçiminin yavaş yavaş zihinde oluştuğu bir dönemdir. Yani bir insan vardır mesela ki ben insanlarla konuşmayı sevmiyorum veya insanlarla iletişimi çok sevmiyorum. O zaman mesleğini seçerken gidip insanlarla ilgili meslek seçme. Mesela öğretmenlik seçme. Git makine mühendisliği seç, makinelerle konuş. Mesela hocam ben bitki ağacı çok seviyorum. Ziraatla ilgili bir meslek. Onun için burada kendinizi tanımak, ileride mutlu olabileceğiniz bir mesleği seçmek için size çok büyük fayda sağlayacaktır. Kendini tanımayıp yanlış meslek seçenler ömrünün büyük bir bölümünde maalesef mutsuz olacaktır. Yani çocuk mesela ne diyelim dert dinlemeyi sevmiyor.
İnsanlara dokunmaktan iğreniyor. Kan görmeye dayanamıyor belki. Ama toplumda popüler diye doktor olmak istiyor. Doktor oluyor, gidiyor. Doktorluk beyaz önlük giymek değil ki, o beyaz önlüğün kana bulandığı dönemler de oluyor. Ameliyatlar var. Yani hastalarda öyle yaralar, öyle şeyler var ki bunları acaba sizin karakteriniz ne yapabilir, sindirebilir mi? Veya çocukları sevmiyor, gidiyor ana sınıf öğretmeni oluyor. Niye öyle oldun? İşte puanım oraya yetti, oraya gittim. Ondan sonra mutsuzluk. Onun için kendimizi iyi tanıyalım, güzel meslekler seçelim. Güzel meslek derken kendi karakterimize uygun meslekten bahsediyorum. Yani dünyanın en popüler mesleği, yani mesela ülkemizde doktorluk olarak bilinir. Doktorlar mı şu an en çok parayı kazanan en mutlu insanlar? Adama bakıyorsun, çiftçi adam ama bahçesinde ektiği meyve sebzeyle o kadar mutlu ki dünyanın en huzurlu insanı. Bu karakterimizle uygun mesleği bulmak çok önemli. İşte kendinizi iyi tanıyın, mesleğinizi doğru seçin, hayat boyu mutlu olun. Felsefemiz bu olsun. Kendinize iyi bakın. Bir diğer dersimizde görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.